Gönül Dağı 165. Bölüm fragman Analiz. Selma Taner'e kızımın iyi ki senin gibi bir babası var diyecektir. İyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın Taner de sen de iyi ki varsın diyecektir. Sen de dünyanın en güzel annesisin Taner. Selma'ya sen kızımızın en büyük şansısın, farkında değilsin Taner amcaoğluna ne yapıp edip bu işi çözmeleri gerektiğini söyleyecektir. O evi kimseye kaptıramayız diyecektir. Ramazan ise sen icat meselesine bakıyorsun, biz de zaman meselesini çözüyoruz diyecektir. Kazım Efendi'yi Gülyabani ve hayaletlerle korkutmaya çalışacaklar, böylece çıkmasını sağlayacaklardır. Ama kendileri de Gülyabani'den korkup bağırmaya başlayacaktır. Selma Asuman'ın bildiği çok iyi bir usta varmış, Güneş'in odası için arayalım mı Taner diye soracaktır. Taner ise Selma'ya bizim en güzel zamanlarımız işlerin ters gittiği anlara geldi diyecektir. Annesi ise siz kaç defa düştünüz kalktınız, bunu da halledersiniz Allah'ın izniyle diyecektir. Selma Taner'e şöyle fuar ya da sergi olsa insanların dikkatini çeker diyecektir. Taner de geleneksel TVR İnovasyon Fuarı geliyor diyecektir. Behçet ve Fidan ise kamyondan kurtulmuş beraber ormanda yollarına gideceklerdir. Karanlıkta kalınca yakınlaşacaklardır. Muhterem ise karanlıkta olan ışığı görmek lazım, görmeyi istemek lazım diye konuşacaktır. Işığı görmek için de kendi gerçeğini görmeli insan diye konuşacaktır.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.